Antalya Kickbox ve Muay Thai başta olmak üzere başarılarıyla Uzak Doğu savunma branşlarında hem ulusal hem de uluslararası başarılarıyla öne çıkan isimlerden değerli spor insanımız Mert Türk'le Sporlights bünyesinde bir röportaj yaptık. Akdeniz Üniversitesi Manavgat Meslek Yüksekokulu bünyesinde açtıkları kurslarla sporseverlerden büyük ilgi gördüklerini ve ilk etapta ise 150 kişiyle bu eğitimlere başladığını anlatan Mert Hocam, kısa sürede 10 sporcumuz müsabık seviyeye geldi. Manavgat'ımızı ve üniversitemizi ligde en iyi şekilde temsil edip aynı zamanda Avrupa ve dünya arenasında da bayrağımızı göndere çekmeyi hedefliyoruz dedi. Kickbox ve Muay Thai'de bu sezon düzenlenecek olan üniversiteler arası Türkiye Şampiyonası'nda ilk adımlarını atacaklarını gururla ifade eden Türk, takımımızın yaş aralığı 18-25 olup genç, dinamik ve başarı odaklı sporculardan oluşuyoruz. Ayrıca kurslarımıza yetişen öğrencilerimiz yalnızca sporcu kimlikleriyle değil, farklı alanlarda da kendilerini geliştiriyor. İki kız öğrencimiz hakemlik kariyerine adım attı. Şu an aktif olarak görev alıyor. Onlarla gurur duyuyorum dedi. Manavgat tarihinde ilk Muay Thai ve Kickbox üniversiteler arası takımını çıkartan Mert Türk hocam, öğrencilerimizin özverili çalışmaları ve emekleri sayesinde bu yolculukta yalnız olmadığımı biliyorum. Hepsine çabalarından ötürü ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Gelecekte hem sporcu hem de spor insanı olarak ülkemizi en iyi şekilde temsil edeceklerine yürekten inanıyorum. Çünkü hepsini özenle doğu prensibine ve doğu saygısına göre yetiştiriyorum diyerek sözlerini noktaladı. Mert hocamın da dediği üzere üniversite ekibinin bu denli üzerine düşüp ilmek ilmek kaliteli bir ekip işlediğini öne çıkarttık. Ve bu tarz ekiplerin hikayeleri gerçekten tüm üniversiteler arası branşlara da ilham olacaktır. Ben tüm Akdeniz Üniversitesi Manavgat Meslek Yüksekokulu Muay Thai ve Kickbox ekiplerine başarılar dileyerek selamlarımı gönderiyorum. Sevgilerimle Oğulcan Öner.